Evet, duamız, bugünkü duamız şu. Ya Rabbi, hırstan, taşkınlıktan ve öfkenin şerrinden sana sığınırım. Hırs. Hırs kötüdür yani. İlim için hırs iyidir. İyilik için hırs iyidir. Ama dünyalık kazanç belli bir noktaya kadar hırs olabilir, mümkündür. Ama sınırı aşarsa, azgınlığa dönüşürse hırs, adamı çıldırtacak bir konuma gelirse beladır hırs tabii ki. Hırstan, bu her şey için geçerlidir. Mevki makamı için geçerlidir, dünyalık için geçerlidir. E, Hayatın her safhası ile ilgili geçerlidir hırs. Taşkınlık, taşkınlıktan da aşırı gitmek yani, taşkınlıktan da ve öfkenin şerrinden sana sığınırım. Zaten insanları hapishaneye veya mezara koyan öfkeden başka nedir ki? Çoğu kez insanlar en ufak bir şeyden dolayı öfkeleniyorlar ve bu öfke onları perişan ediyor. Onun için öfkeden de Allah'a sığınmak gerekir. Ya Rabbi, dedikodu, gıybet ve hasetin şerrinden sana sığınırım. Haset, o da bir noktaya kadar makbuldür. E, çünkü haset olmazsa insan gayret etmez ama haset eğer e, aşırı bir şekilde dönüşürse efendim bundan da sakınmakta büyük fayda vardır. Çünkü hasetin fazlası efendim beraberinde hazımsızlığı getirir, nefreti getirir, düşmanlığı getirir. Dedikodu haramdır dinen bir Müslümanın diğer Müslümanların lehinde veya aleyhinde, aleyhinde veya lehinde yalan şekilde dedikodu etmesi, yani dedikodunun kişiyi övmek de haramdır eğer kişide olmayan özellikleri varsayıyorsanız. Hatta eğer e, kişi efendim yalan söyleyerek sizi övüyorsa onun yüzüne e, kum atmak, yani hayır demek anlamında kum atmak bile caiz görülmüştür. Uzaklaş buradan, yani yalan söylüyorsun diye. Mesela Hazreti Ayşe annemiz ölüm, ölüm döşeğindeyken ki onun hakkında çok doğru şeyler söylendi. İşte Peygamberimizin başı senin kucağındaydı vefat ederken. E, Hazreti Peygamberle evlenen e, hanımlar içerisinde sadece e, daha önce evlilik geçirmemiş olan sadece Hazreti Ayşe'ydi. Hazreti Ayşe tabii nişanlık geçirmişti Peygamberimizden önce. Nişanlanmıştı. Babası e, Hazreti Ebu Bekir Müslümanlığını ilan edince Hazreti Ayşe'nin e, nişanlısı nişanı geri attılar putperest oldukları için. Bu da Hazreti Ayşe nişanlandığında iyi bir yaşta olduğunu gösteriyor. E, Hazreti Abbas gelir ve Hazreti Ayşe'ye e, övgücü sözler söylerler. Benzeri şeyler Hazreti Ömer'le ilgili de yaşanır.
E, överler Hazreti Ömer'i mesela. Sen ki bunu yaptın İslam'a, sen ki bunu yaptın, sen ki bunu yaptın. En sonunda Hazreti Ömer sinirleniyor. Bırakın beni övmeyi diyor. Şu anda övgü makamında değil. Bu anda, şu anda övgünün kıymeti yok. Şu anda duanın kıymeti var. Fatiha bize dua edin bizlere. Allah bizi, bizi bağışlasın, merhamet etsin diye. Hazreti Ayşe de kendini fazla ya, ya yanlış övenlere buradan gitmelerini ter, tercih etmiştir ve tavsiye etmiştir. Biz de övülmeyi <laughs> seviyoruz hepimiz böyle netice itibariyle. Doğru değildir. Evet. E, dedikodu, gıybet, gıybet de haramdır. Sabrımızın azalmasından sana sığınırım ya Rabbi. Sabırlı olmak gerekir. Dünyevi şeylerde de sabırlı olun. Biraz sabır, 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 sabır. Belki sabır, sabır taşını çatlatacak kadar çok olur, olabilir, uzun olabilir ama neticede sabreden mutlaka netice alacaktır. Men sabara zafara. Sabreden zafere ulaşır. E, fevri hareket eden yanlış yapar. Fevri hareket e, beraberliğinde, beraberinde hatalar getirir, kusurlar getirir, kişiyi yanlışa sürükler. Evet, Ya Rabbi kötü arzulardan ve ahlakın bozulmasından sana sığınırım. Ahlakın derken hem toplumun ahlakı hem ferdi manada benim kendi ahlakımın bozulmasından Allah'ım sana sığınırım diye dua etme gerekiyor. Devam ediyoruz. Ya Rabbi nefsimin kötü isteklerine boyun eğmekten ve gafletten sana sığınırım. Nefis emmaretun bisudur. Yani kötülüğü emredicidir. Bize düşen ise sabırla, metanetle, akılla e, efendim kötü arzuları, nefsin kötü arzularını uzaklaştırmak, gafletten de Allah'a sığınmak gerekiyor diye söylemiş olalım bu güzel duamızı, pazarımızın duamızı, pazar gününün e, me'sur duasını, me'sur dediğimiz peygamberimizden gelen dua anlamına geliyor. Bu duamızı yapmış olalım.